Siperler arası mesafenin birkaç metreye düştüğü, çıplak elle düşmanla dövüşüldüğü, metrekareye altı bin merminin düştüğü, milyonda bir ihtimal olan mermilerin havada çarpıştığı, şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda ifadesinin gerçeğe dönüştüğü, Mehmetçiğin diri diri toprağın altına gömüldüğü, masmavi denizin al kırmızıya bulandığı, bir neslin battığı ama milletin ayakta kaldığı, imanın yedi düvelle savaştığı yerdir Çanakkale. Bu videomuzda Çanakkale cephesinde savaşan askerlerin yazmış olduğu mektup ve hatıralar arasından sizin için seçmiş olduklarımıza yer verdik. Çivril kazasının Madenler Köyü'nden Kadiroğlu Mehmet, Conkbayır ve Seddülbahir muharebelerinde herkese şayan büyük kahramanlıklar göstererek düşman tarafından atılan bombaları patlamadan yine düşmana atmak suretiyle cesaret ve yiğitlik harikaları göstermiş ve yine böyle bir bombayı alarak düşmana geri atacağı sırada birdenbire patlayan bombadan sağ elini bileğinden kaybetmiştir. Hastanedeki yatağından tabur komutanına gönderdiği mektup kısa ve çok manalıdır.
Muhterem komutanım, sağ kolumu kaybettim. Zarar yok. Sol kolum var. Onunla da pekala iş görebilirim. Beni üzen şey yaramın kapanmamasından dolayı kıtama katılamamam ve düşmanla çarpışamamak. Hastaneden kurtularak halen harbe iştirak edemediğim için beni mazur görünüz, affediniz muhterem komutanım.
Balıkesirli Yüzbaşı Mehmet Tevfik, şehit düşmeden iki hafta önce ailesine gönderdiği veda mektubunda şunları yazmıştır.
Sebebi hayatım sevgili peder ve valideme. Arıburnu'nda ilk girdiğim müthiş muharebede sağ yanımdan bir İngiliz kurşunu geçti. Hamdolsun kurtuldum. Fakat bundan sonra gireceğim muharebelerden kurtulacağıma ümidim olmadığından bir hatıra olmak üzere şu satırları yazıyorum. Hamdü senalar olsun ki Cenab-ı Hakk'a beni bu rütbeye kadar ulaştırdı. Yine mukadderat-ı ilahi olarak beni asker yaptı. Siz de ebeveynim olmak dolayısıyla beni vatan ve millete hizmet etmek için nasıl yetiştirmek lazımsa öyle yetiştirdiniz. Sizlere çok teşekkür ederim. Şimdiye kadar milletin bana verdiği parayı bugün hak etme zamanıdır. Vatanıma olan mukaddes vazifemi yerine getirmeye çalışıyorum. Şehitlik rütbesine kavuşursam Cenab-ı Hakk'ın en sevimli kulu olduğuma kanaat edeceğim. Asker olduğum için bu her zaman bana pek yakındır. Sevgili babacığım ve valideciğim.
Göz bebeğim olan zevcem Münevver ve oğlum Nezihciğimi evvela Cenab-ı Hakk'ın sonra sizlerin himayesine emanet ediyorum. Onlar hakkında ne mümkünse onu yapın. Refikama hitaben yazdığım kapalı mektubu lütfen kendi eline verin. Fakat çok müteessir olacaktır. O teessürü azaltacak şekilde verin. Ağlayacak, üzülecek tabii. Teselli edin. Hepiniz her gün beş vakit kılınız. Ruhuma Fatiha okuyarak beni sevindiriniz. Cümlenizi Cenab-ı Hakk'a tevdi ile emanet ediyorum. Ebediyen Allah'a ısmarladık. Oğlunuz Mehmet Tevfik. Onbaşı Hüseyin babasına gönderdiği mektupta kardeşinin şehit düştüğünü şöyle anlatmıştır.
Baba, Hasan şehit oldu. Üç gün önceki muharebede yiğitçe çarpıştıktan sonra şehit oldu. Düşerken yanındaydım. Hakkınızı helal etmenizi rica etti. Bir kurşunla şakağından, iki kurşunla göğsünden yaralanmış, gülle de sağ elini götürmüştü. Kendi elimle gömdüm kardeşimi. Toprağa girerken çehresi gülümsüyordu. Onu senin hediyen olan hançerle birlikte defnettim. Kınını da taş yerine başucuna diktim. Ah babacığım, düşmana ne şiddetli saldırdık. Bir görseydin. Düşman kara bulut gibi geliyordu. Biz iki bölükten ibarettik. Yıldırım gibi bir hücum gösterdik. En önde çarıkları çözülmüş, fesi düşmüş, baş açık yalın ayak Hasan koşuyordu. Kuş gibi, rüzgar gibi, alev gibi koşuyordu. Elinizden öperim. Duanıza muhtacım. Beni soranlara selam ediyorum.
Savaş sırasında havanın ısınmasıyla birlikte defnedilmemiş cesetlerden dolayı bütün cepheyi ölüm kokusu sarmış ve bu sebeple her bir yanı sinekler basmıştı. Bu ortamı Birinci Dünya Savaşı sırasında hukuk fakültesi öğrencisiyken yedek subay olarak savaşa katılan Münim Mustafa hatıratlarında şöyle anlatmaktadır.
Bizi en çok sıkan şeylerden biri de sineklerdi. Aman ya Rabbi, bunlar ne yılışık mahluklardı. Yemek yerken çatalımızın ucundaki lokmaya binlerce sinek hücum ediyor ve ellerimizle bile bu haşeratı def etmeye muvaffak olamıyorduk. Bu milyonlarca sinek bizi uyurken de rahat bırakmıyordu. İngiliz taburlarının hücumu kadar mühlik olan haşerattan kurtulmak için birçoğumuz İstanbul'dan getirttiği cibinlik altına girerek yemeğin bulunduğu sefer tasını da almak suretiyle biraz rahat yemek yiyebilmekteydi.
on Ağustos bin dokuz yüz on altıda Anzak askeri tarafından yazılan bir mektup, savaşı birçok yönleriyle anlatmaktadır. Anzak askeri John Taylor, Gelibolu'dan ailesine şu satırları yazmıştır.
Sevgili ve bir zamanlar mutlu ailem, Gelibolu cehenneminden hepinize merhaba. Bu mektubu size yazmak niyetinde değildim. Aslında ben artık kimseyle konuşmak, kimsenin yüzünü görmek istediğimden de emin değilim. Hem siz benim buraya cehennem dediğime bakmayın. Burası hakikaten güzel bir yer. Artık saatlerce hiçbir şey hissetmiyor ve duymuyorum. Bu arada sadece bakıyor, saklanıyor, ateş ediyor, süngü takıyor, düşman öldürüyor, bit ayıklıyor, yemek diye verdikleri kuru bisküvi, kraker, kuru et parçalarını kemiriyor, zaman olursa yatıyor, çok ender olarak da uyuyorum. Ben artık sadece bir Anzak askeriyim. Ne sevdiğim şarkılar, yemekler, kokular, ne de sevdiğim insanlar. Ben artık bir sayıyım. Yaşayan bir sayı. Ölürsem o zaman da bir sayı olacağım. Vatan uğruna kahramanca ölmüş bir sayı. Kahramanca ve vatan uğruna. Kahramanlık mı? Hadi ya. Kahramanlık zorla olmaz. Vatana gelince, burası Türklerin vatanı ve bu savaş bizim savaşımız değil. Bizler İngilizlerin de söyledikleri gibi sadece hevesli oğlan çocuklarıyız. Asıl kahraman olan Türkler. Johnny Türk dediğimiz Türkler vatanlarını savunmak için bize karşı çok ağır şartlar altında direniyorlar ve kahramanca ölen asıl onlar. Geçen hafta ölüleri gömmek için karşılıklı ateşkes ilan edildiğinde ilk defa Türkleri yakından ve canlıyken gördük. Türkler bize anlatılan canavarlara benzemiyordu. Onlar da gözlerinde endişe ve keder olan genç insanlardı. Onların da arkalarında bekleyen üzüntülü aileleri, yaşlı anne babaları, karıları, belki de sevgilileri vardı. Onlar da yaralanınca acı çekiyor, onlar da gencecik hayallerini bırakıp ölüyorlar. Türkler de insandı. Bana sigara ikram eden iki Türk'e ben de konserve et verdim ama kabul etmediler. Bu sığır etidir dediysem de inanmadılar. Aslında anlamadılar. O zaman ellerimle kafama boynuz yapıp öküz gibi böğürdüm. Güldüler. Ben de güldüm. Orada savaş meydanında etrafımız askerlerin cesetleriyle doluydu. Biz düşmandık ve birbirimize gülüyorduk. Bana sigara ikram eden Türklerden biri, "Sen ne o İngiliz?" diye şaşırarak sordu. Ben İngiliz değilim dedim. Sonra elini uzattı, "Ben Türk" dedi. Bana uzatılan eli tuttum. Orada Gelibolu'nun en kanlı savaşlarının yapıldığı o tepede el sıkıştık. Ben artık bu adamla nasıl düşman olabilirdim? Ben bu adamla neden düşman olmuştum ki? Düşmanım o anda artık arkadaş Türk olmuştu. Ben bu savaşta ölmeyi reddediyorum. Bu benim savaşım değil. Fakat yaşamak için de hiç isteğim kalmadı. Tanrım günahlarımı affet. Hepinizi çok seviyorum. Ebediyen sizin oğlunuz.